Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır.
Bizi bir kıskaca almıştı. İmar planı yine ihaleye çıktı. İller Bankası'na yetki verdim. İller, İller Bankası nezdinde de şimdi çalışmalar devam ediyor. Çok güzel bir imar planı uyguladı. Onun için birçok kuruma yer bulamadık. Mesela e, Abdullah Bey olsun, hemen bitişinde noter var, Ziraat Bankası var. Diğer e, kurumların tümüne belediyenin bünyesinden yer verip yani Akçakale'ye git gel olayından kurtarmak, sosyal güvenlik e, birimini açtırdık hemen burada. O var. Yani hep belediyenin yerlerini onlara tahsis ettik.
Güzel.
E, amaç bir hizmet. Kirada talebimiz yok. Su da talebimiz yok. Sayın Bakanım ilk önce iki ilçeyi bir birleştirdi.
Sağ olasın başkanım. Yerimiz yok.
Ee, şeyle ilgili kendi birimi, sosyal güvenlikle birimi, biriminin şeyini.
Hı.
Dedik biz Akçakale'ye bağımlı kalmayalım.
Hı.
Ee, yerimiz yok falan deyince dedim olmaz, yer veririz. Belediyenin şeyinden geldiler, onlar da onarımını yaptılar.
Hı hı.
Burada da açtık. Yani vatandaşlara birçok şeyi burada ayaklarına kadar getirdik. Hizmetler burada sunulmaya başlandı.
İnşaat Esnaf Kooperatifimiz nelerle meşgul oluyor şimdi?
Şimdi esnaf gelene kadar biz kredi olarak meşgulüz şu an.
Efendim?
Kredi veriyoruz.
Hı hı.
Ama bir finansman sıkıntımız var aşırı.
Neden?
Para geliyor, esnafın talebi çoktur.
Hı.
Aşırı. Özellikle üç ay içerisinde bize talep olan haddi hesabı yoktur.
Hı.
Yani olan bizim millet, bizim çevre, bizim yöre, biz daha doğrusu bizden uğraşan insanlar.
Hı.
Bu dosyalar hepsi şu an sırada bekliyor.
Hep beklemede.
Finansman sıkıntısı var vekilim.
Sen şeyi koymuşsun yani zaten
Bize de
Evet, yok ben
dekorasyon tamam. Bunlar işte işte belgeler.
Sayın Vekilime diyeceğim. Sayın Vekilime diyorum. Şimdi vallahi billahi oldu üç aydan sıkıntı.
Peki sizin için ne yapabiliriz?
Vallahi sizin destekinizi bekliyoruz. Bir finansmanda destekiniz olduysa.
Halk Bankası Genel Müdürlüğü'nü arattırıp bir finansman sağlanırsa esnafın da talebi var bize.
Esat Bey'i çağıralım.
Hı?
Lütfen.
Hı?
Sayın Vekilim.
Esat Bey.
Tamam, hemen ileteyim.
Hakikaten haklısın yani.
Kahramanmaraş.
Bundan öncesi var da.
Kahramanmaraş.
Esnaf kooperatifimizin Kredi talepleri Halk Bankası tarafından yeterince karşılanmıyormuş. Ee, epey birikmiş, bir iki senelik birikmiş talepler var. Bu e, sebep, sorun nereden kaynaklanıyor? Bir de onu izah eder misin?
So- sorun e, genel merkezden kaynaklanıyor.
Hayır, neden? Yani Harran'a tırnak içerisinde bir alerjisi olmadığına göre.
Ben şu an e, iki sene, üçüncü sene girdi. Kooperatifi atmışım.
Evet.
Şu an benim e, grubum üçüncü sınıftayım. En yüksek gruptayım. Allah çok şükür. Sıkıntım da yok.
Yani en kredibilitesi yüksek, en aldığını geri ödeyen.
Süper, bizim geri, geri dönüşümüz de iyidir.
Evet.
Sıkıntımız yok Allah çok şükür. Ondan sonra bütün insanları biz tanıyoruz.
Yani en iyi grupta olmasına rağmen öyle.
Buradaki esnaf bize yanlış yapamaz.
Tamam ama neden size vermiyor para onu soruyorum.
Az gönderiyor.
Ben de soruyorum neden?
Özellikle
Yani size bir açıklama yapıyorlar mı? Yani sen diyorsun ki burada bir talep var. Bu talebin karşılanmama sebebini ne olarak gösteriyorlar?
gösteriyorlar. Şimdi diyorlar bir çok para dağıtıyorsunuz siz. Ben yine ben geri dönüşüm süper.
Para dağıtıyoruz ama geri de ödüyoruz.
Sıkıntım yok.
Hem oğlum merhaba.
Bir güne kadar bir sıkıntımız yok. Biz bütün esnafları da biz tanıyoruz.
Sağ olun. Kaçta çıkıyorsunuz abi?
Bütün esnaflar dostlarımız.
Tamam Aziz'im, sana ne diyor? Ya ben öğreneyim de bak böyle böyle diyormuşsun diyeyim diye soruyorum.
Evet.
Niye yollamıyorum diyor.
Şimdi
Yani dersin ki sen batakçısın.
Tamam, biz sayın vekilimizle beraber dolaşıyoruz, onun için
evet.
Mesela Siverek'i
aradım yani.
Üye sayınız
Buradayız, herhalde.
kara listeye almışlar, vermiyorlar gibi.
Üyeler altı yüze çıktı.
altı yüz. Ona göre bir ödeme
Burada öyle bir şey yok.
Hı hı.
sistemi yok mu? Yani
Anladım.
Yok yok.
üye sayınıza göre belirli bir şeyleri yok mu onların,
Tamam efendim.
Yok, belli değil.
miktarları?
Tamam oldu efendim.
Gönderiyorlar. Bazıları da evvelden çok güzel gönderiyorlar. O özellikle oldu.
Şey bunu neye göre gönderiyor? Sizin talebinize göre mi gönderiyor?
Evet, bizim talebimize göre gönderiyorlar. Biz talep ediyoruz. Mesela üç yüz, beş yüz milyon talep ediyoruz. Adam yüz milyon, yüz milyar gönderiyor. yüz milyar biz zaten bir dosya seksen milyar. Yetmiyor.
Limit çok az. Gönderdikleriniz sayındaki limit çok az limit.
Çok.
Ben de işte diyorum ya şundan.
Evet.